Sevgili ikizler.
Sevgili ikizler, her zamanki gibi yine bir telaşe, bir panik, bir yetişme çabası, orada mı burada mı bir kararsızlık.
Yetişme çabası bu. Evet.
Bu sefer vallahi korkuyorum ben.
Ama neden biliyor musun? Geçen hafta uyardık, bizi dinlememişler. Dört tane beş tane yere söz vermişler.
Bir, bir de yorum yapmışlar, gördün mü altına?
Hepsine birden yetişmeye çalışıyorlar. Hı.
Yo, ne alakası var ha?
Yani.
Neyse biz bir şey diyoruz da işte bak, aa bak gene aynı.
Ama
Bu sefer ne diyor?
yetişemeyeceksin.
Yeni yıla diyor takside girmezsin inşallah diyor.
Yetişemeyeceksin.
Yeni yıla takside girme inşallah.
Ha, takside öyle kalacaksın işte.
Hop gitti.
Hadi bakalım.
Bunu al- alabilir miyiz?
Peki ikizler iki bin yirmi altıda ne yapıyorlar?
iki bin yirmi altıda ne yapıyorlar değil de ne yapmamaları gerektiğiyle ilgili bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi söyle bakalım.
Hani şu bir tane dizim film bir şey vardı ya, Pembe diye bir karakter vardı diye. Hani böyle çekirdek çitleyip pıtı pıtı diye bir de yere atardı.
<laughs>
Bütün mahallenin ne yediğini ne içtiğini hep ağzındaydı. Bence bunu yapmamaları gerekiyor. Yapıyorlar diye söylemiyorum ama yapıyorlarsa eğer yapmamaları gerekiyor. Çünkü yakın dostluklarına zarar gelecekmiş gibi düşünüyorum yıl içerisinde.
Şey mi demek istiyorsun sen? İkizler yılın dedikoducu burcu mu demek istiyorsun?
Estağfurullah, öyle dersen beni çıkışta falan bulurlar diyemden falan yazıyorlar çünkü. İkizler ciddi takipçimiz bu arada. Bayağı takip eden ikizlerimiz var.
Evet, evet, evet.
Ve hem linçleyenler hem D M'den yazanlar, sen kimsin, sen şöyle misin, böyle misin diyenler sağ olsunlar bu arada. Onlara da teşekkür ediyoruz. Tabii ki öyle demiyorum ama birazcık daha böyle dikkat etsinler diyorum en azından bu yıl içerisinde. Yakın arkadaşlıklarını kaybetmemek adına.
Umarım dikkat ederler. Aslında ikizler güzel dostluğu olan bir burç. Ama dedikodudan mı kaybediyorlar bilmiyorum artık.
Ya olur da mesela üçüncü bir kişi, üçüncü bir kişiyle alakalı bir şey söyler. O onun kulağına gider. Bu sefer ikinci kişiyle arası bozulur gibi düşündüm ben. Hani yakın arkadaşıyla ilgili dedikodu yapar demek istemiyorum.
Yani bilemiyorum ikizler ne yapacaksınız? Bu sene sizin için biraz karmaşık gibi geldi bana.
Bu arada ben dedikoduyu severim. Ve ikizler değil.
Dedikoduyu ben de çok severim.
Yükselenim ikizler maşallah. Ona bakmadık.
Bende hiç öyle bir şey yok ama dedikoduyu severim. Dedikodu benden sorulur hatta.
Bir bakalım.
O derece yani.
Seviliyorsunuz.